Değerli İstanbul Times T V izleyenleri, Saadet Partisi İl Başkan Yardımcısı Şükür İpek Başkanımız yanımızda. Genel merkezin başlatmış olduğu Türkiye genelinde sivil toplum kuruluşları, basın ve mülki idare amirleri ziyaretleri kapsamında bugün yayın grubumuzu ziyaret ettiler. Biz kendilerine çok teşekkür ederiz. Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkür,
Programınız hakkında bilgi verebilir misiniz? Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Sizin de söylediğiniz gibi genel merkezimizin S T K ve Halkla İlişkiler Başkanlığı'nın organizesi, ilimizin de tavassutu, ilçemizin başkanlığımızın yaptığı programla kırk günlük bir program Kasım'ın birine kadar sürecek. Programlara başladık, ziyaretlerimizi yapıyoruz. Pandemi sürecinde hepimizin bildiği gibi zor bir dönemi ülke olarak geçiriyoruz. Rabbim vefat edenlere rahmet eylesin, hastalarımıza da acil şifalar versin. Yardımlaşarak, paylaşarak inşallah bu sıkıntılı süreci hep beraber atlatacağız. Bu program çerçevesinde mülki amirlerimizden başlayarak yerel basın işin içinde S T K'larımız her türlü kuruluşumuza dokunacağımız, hepsini birden ziyaret etmemiz, program yapmamız mümkün değil ama aralarından seçtiğimiz kurumlarla yerlerde görüşmelerimizi, ziyaretlerimizi yapıyoruz. Teşekkür ediyorum her kesime. Gerçekten verimli oluyor çünkü zor bir dönem, muhabbete bile ihtiyaç var Hüseyin Bey.
Evet.
Yani karşı karşıya gelip hal hatır sorup dertleşmek, dertleri dinlemek. Siz de arazidesiniz. İnsanlara dokunduğunuz vakit elbette bina ah işitiyorsunuz ama derdini paylaşmanın da güzelliğini yaşıyorsunuz. Belki çoğuna çözüm bulamıyoruz ama o dertleri dinlemenin, dertleri paylaşmanın da azaldığını hep beraber görüyoruz. Ee, te- teşekkür ediyorum. Her gittiğimiz yerde Milli Görüş Teşkilatı'nın beşinci partisi olan Saadet Partisi'nin elli bir yıllık sürecinde zaten biz hiçbir zaman insanımızı yanıltıcı, aldatıcı bir çalışma yapmadık. Saadet Partisi Erbakan hocamızın bize emaneti olan bir partidir. Burada görev yapan kardeşlerimiz inanarak Allah rızası için iş yapar. İbadet aşkıyla iş yapar. Öyle de olunca gittiğimiz yerlerdeki gönül rızası, karşılıklı muhabbeti hem gözlerden hem ağırlanmalardan, karşılanmalardan yaşıyorsunuz. Süreç devam edecek bir Kasım'a kadar. Birçok ilçemizde, otuz dokuz ilçemizde Türkiye genelinde var ama başkanım da takip ediyor. otuz dokuz ilçemizde sürekli olarak resimlerle bunları kendi içimizde programlı bir şekilde takip ediyoruz. İnşallah devam edeceğiz. Önemli seçim zamanı çeşitli yerleri ziyaret etmek belki önemli ama seçimin haricinde gitmek çok daha önemli. Bunu gittiğimiz yerlerde de görürüz. Biz zaten yine Erbakan hocamızdan devraldığımız, onun araziye sürdüğü teşkilatlar bu çalışmaları böyle yapıyordu. Hocamız seçimin haricinde de teşkilatları rahat bırakmayıp her tarafta çok koşturan, çalıştıran, insanın halini hatırını sorduran, dertlenen, dertlendiren bir e, çalışmayı bizlere öğretti. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bu hususta böyle bir giriş yapmış olayım. Teşekkür ediyorum.
Peki başkanım, Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu, İl Başkanı Doktor Abdullah Sevim ve Y İ K üyeleriniz gerçekten deneyimli, donanımlı insanlar. Ee, fikirleri, görüşleri toplum tarafından benimseniyor ama seçime geldiği zaman sandığa tam yansımıyor. Siz bunu neye bağlıyorsunuz? Önümüzdeki seçimlerde bunu aşmak için ne tür çalışmalarınız var? Bunun da cevabını alalım. Son görüşlerinizle kapatalım efendim.
Teşekkür ederim. Yani Temel Bey tabii e, siz de biliyorsunuz Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptı Sivas.
Kesinlikle.
Bakanlığı var, tecrübesi var. Yani Türkiye'de gerçekten değer bir isim. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Dinleyen, tanıyanlar aktarıyorlar. Türkiye e, siyasetine şu son yıllarda genel başkan olduktan sonra e, kazandırdığı şeyler var. Sürekli de tekrar ediyor. Neyi tekrar ediyor? Neye ihtiyaç var? Neyi söylüyor? Adalet, liyakat, ehliyet. Genel Başkanımız hemen hemen her programının başında bunları aktarıyor. E bugün bu ülkede en çok ihtiyaç neye ihtiyaç var? Bunların, bunların altını doldurduğunuz zaman ülkede mesele sıkıntı kalmaz ki. Yani liyakat, adalet eyvallah. Siz az önce siz de özel muhabbette adaletle ilgili şeylere değindiniz. Ben değinmeyeyim ki bir ceza daha yemeyin. Girmeyeyim oralara hiç.
Evet.
İkincisi liyakatla ilgili şey de işte bu gençlerin, hepimizin, Z kuşağının çok önem vereceği, ihtiyaç olan şeyler. Yani iki yüz tane üniversitenin olması mı önemli? Üniversitenin çocuklara iş alanı açmak mı önemli ya? Benim damatlarım var. Herkeste okumuş çocuklar var. Sizde de var. Allah hayırlı uzun ömür versin. Gençler için de öyle. Ya bu çocuklar üniversiteyi bitiriyorlar. İş alanı var mı? Yok. Alanları ile ilgili iş alanı yok. Bu ne demek? Niye yok? Çünkü oralara layık olmayan o alanlara başkalarını koyarsanız, liyakat dediği o, bu sefer oraları liyakatsız insanlarla, partili insanlarınızla doldurmuş olursunuz. otuz kırk elli sene önce şikayet ettiğiniz şeyi bugün siz yapmış olursunuz. Temel Bey bunun altını doldurarak hemen hemen her çarşamba yaptığı basın toplantısında izah ediyor, açıklıyor. Biz de izliyoruz. Türkiye'de izliyor. Türkiye seçim döneminde sizin de söylediğiniz gibi, paylaştığımız gibi, herkesin de bildiği gibi bizim reklamlarımızla çalkalandı. Bu reklamlara yasaklar getirildi bu ülkede ya. Yani neresinden tutacağız ki? E, Saadet Partisi'nin oyu nasıl yükselir? Ne yapar? elli bir yıllık teşkilat, her şeyi görmüş bir teşkilatız. Biz Bu elli bir yıllık şeyle övünmemiz lazım mı? Yerimizde mi saymamız lazım? Bu milletimizin takdiri, seçimdir. Değişebilir. Seçimler siz de biliyorsunuz insan hayatı gibi bazen sağlıklarla bazen hastalıklarla gelir geçer. Bu dönem Saadet Partisi'nin milletimizin layık gördüğü böyle bir dönemi yaşıyor. Ama yani Türkiye'nin tamamında aday çıkarmış, son seçimlerde seçime girmiş bir parti, hiçbir partinin yapmadığı bir şey yapmış. Her ilçede, her ilde, her yerde teşkilatları var. Yine Türkiye'nin en kuvvetli teşkilatlarından birisi, ayakta, dimdik, davasına sarılı. Sadece yapması gereken şey elbette son nefesine kadar çalışmak. Şeyle bitireyim müsaade ederseniz. Çok sevdiğim bir örnek o. Allah rahmet eylesin. Erbakan Hocam hayattayken yine yakın çalışma arkadaşlarından, şu an genel merkezdeki abilerimizden birisi. Rahatsız. Kalbine pil taktırmış. Geliyor hocam, hocam kalbime pil takıldı artık. İyice rahatsızım. Bu halle çalışmak mümkün değil diyor. Ya müsaade ederseniz ben izin verin çalışmayayım artık. Evde istirahat edeyim. Piliniz bitene kadar çalışmaya devam diyor Erbakan hocam arkadaşlar. E şimdi, yani şimdi bunun üzerine daha bir şey söylemeye gerek yok ki.
Ki mecazi ama pil bitene kadar.
Bir insanın kalbinden en büyük rahatsızlığı başka ne olacak? Kalp rahatsızlığı var, kalpte pil var, pil durduğu zaman hayat bitecek. Hoca diyor ki piliniz bitene kadar. Kendisi ne yaptı? Pili bitene kadar devam etti.
Son ana kadar.
Hastanede son ana kadar cihat diye inandığı için, bize de öyle öğrettiği için bu, biz bu hareketi, cihat dediğimiz hareket insanlığa hakkı, hayata hakim kılma mücadelesidir. Güzelliği, en doğruyu, en güzeli anlatma, yaşatma gayretidir. Elhamdülillah bunun derdindeyiz. Böyle güzel günleri, böyle zam- güzel e, zamanlarda inşallah Rabbim şu musibeti bu milletin başından bir an önce kaldırsın, hastalığı. Hep beraber sağlıklı güzel günlerde inşallah saadetinde, saadetli günlere de millete eriştirsin diyorum. Teşekkür ediyorum Hüseyin Bey.
Değerli dostlar, Şükrü Başkanımız özetledi. Gerçekten reklamlara yasak gelen bir dönemdeyiz. Özellikle Penguenli, Sülün Osmanlı ve son dönemlerdeki Ö T V vergilerinden dolayı araç reklamı gerçekten dikkat çeken bir reklamdı. İnşallah Saadet Partisi'ne bu tip çalışmalar bekliyoruz.